Gençlik, güzellik, içinizdeki mükemmelliyetçiyi uyandırmak için sonsuz arzu. Yenilikçi teknolojinin evrimi. Atomy'nin dört ana teknolojisine eklenen iki yenilikçi buluşunun yanı sıra yıllarca süren araştırmaların sonucu, Absolute Cilt Bakım serisinin doğuşu olabilir. Cildin canlılığını sağlamak için yüksek miktarda doğal bileşen, cildin gençliğini ve parlaklığını zamana karşı korur. Selective Smart Kapsülasyon Transfer teknolojisini doğru aktif hücre kodunu tanımlamak ve sunmak için cilde ve yüze uygulayın. Güçlü yaşlanma karşıtı etkinin arkasındaki bilim, cilt canlılığının potansiyelini keşfetmeyi amaçlamaktadır. Atomy'nin bilimdeki teknolojik ilerlemesi beklenti